Evet. Hadi bakalım. Bir tane oyunumuza başlıyoruz. Dur Ela'cığım, onun kapağını da örtelim. Ver kapağını Ela.
Ama kapağı burada.
Evet, kapağını da örtelim. Hadi ört bakalım.
Bot.
Hadi bakalım, sarı top kime gelecek? Çek bir tane, çek Ela. Çek Ela bir tane.
Bakalım.
Gelmedi mi? Hadi ben de çekiyorum. Bir tane daha çek Ela. Gelmedi. Ben de bunu çektim. Bir tane daha çek. Hayır hayır, bir tane çek, öyle vurarak olmaz. O hile.
Hadi.
Hadi kaç tane geldi? Vay, ne kadar çok gelmiş Ela. Oo. Hoppa. Çek. Hop. Ben çekemedim. Çek.